Evet. Can Bey acil kök ağrısıyla geldi. Kök dişi var. Biraz açar mısın ağzını? Can Bey duymazsın, rahat ol. Nasıl, kökü görüyor mu? Ağzını köke gösterebilir misin? Hı. Evet. Duymazsınız, rahat olun. Kendini sıkma lütfen. Olur mu? Rahat olun. İşte bitti Can Bey. Gözlerini açabilirsin. Son derece rahat ol. Olay bitti. Can Bey. Evet. Rahat ol. Korkulacak bir şey değildir bu. Aa, bitti bitti. Acımaz ki. Bak dişin simsiyah. Bu parçayı da alayım. Açıver lütfen. Kapatıver.